Nusret oradaysa yanında çok psikopat vardır. Çocukları çağırayım mı?
Ne oldu Fuat? Nusret'in adamlarından tırstın mı?
Yok, tırsmak değil de malum adamların şakası yok.
Benim hiç yakam yok. Orada bekliyor Hamza. Eğer girip dördümüz halledemeyeceksek bırakalım bu işi.
Çatışmaya girecek halimiz yok. Girsek de korkumuz yok. Endişelenme Fuat. Nusret eğer oradaysa haber vereceğiz, bizim işimiz bitecek.
Nasıl? Oraya kadar gitmişken bir merhaba demeyecek miyiz Nusret'e?
Senin aklında bir şey var, söylemiyorsun.
Diyorum ki içeride sızma olmasa Gürkan Bey'i indiremezlerdi. Gidip haber verip risk alacağımıza girelim içeri, alalım hocayı.
İyi. Ben İskender'in sinirini Nusret'ten alayım. Sen kimi istiyorsan onu al. Giren çıkan oldu mu? Nedir içeride durum?
Arka taraftan bir baktım. İçerisi tam bizlik.
Hocayı götürüyorlar. Acele etmemiz gerek.
Türkler mi Amerikalılar mı?
Türkler. Tatarlı evlatlı. Ömer Korkmaz.
Benden de mi korkmazlar?
Bunlarda cephane bitmez. Eğer bir şeyler düşünmezsek sabaha kadar sıkar dururuz.
Fuat, siz arkadan dolanın. Adamı arkadan kaçırmasınlar.
Tamam.
Hayırdır Tatar? Silah işine mi girdin?
Memlekette ne kadar pislik var temizleyeceğim. Pislik deyince de aklıma ilk sen geldin Nusret.
Güney'e dönüyorum yakında. Çok günah işledin, gel seni de götüreyim. Kefaretini ödersin ha.
Orada bizim aslan parçaları var. Size her gün kefaretinizin bedelini ödetiyorlar. Bana ne gerek var?
4 kişi saydım.
Senin gözlerin bozuk. Geçen de 3 dedin 7 çıktı.
Sen tırsıp kaçma diye söylüyorum. Girdikten sonra ha 3 ha 5 ne fark eder?
İyi o zaman sen dinlen. Ben içeriği temizledikten sonra gelirsin.
Ben bu muhabbetten sıkıldım. Atın silahlarınızı yoksa hocanızın kafasına sıkarım. Hocayı bırak, canını bağışlayayım. Devlete teslim edeyim seni. Sağ ol ya. Çok cömertsin adam. Ama ben senin kadar cömert değilim. Silahları bırakmazsanız hocanızın canını kıyarım. Devletinize bunun hesabını veremezsiniz.
Adama sıkar, acıması yoktur.
Konuşmaktan başka bildiğim bir şey yok. Yiyorsa sık. İcraatını görelim. Bizim hesap verecek kimsemiz yok. Eğer hocaya bir şey olursa sen Amerikalılara nasıl hesap vereceksin? Yürü. Diğer tarafa araba getirin. Bu adamı buradan çıkarmamız lazım. Çabuk.
Bu adamı buradan çıkaramazsak güneyde savaşan kardeşlerimize silah gönderemeyiz.
Kardeşlerimizin savaşabilmesi için, bizim için kendimizi veda etmenin vakti geldi. Allah bu yolda canını feda edenlere cenneti müjdeledi. Münafıklara inancımızı içimizden ilk kim göstermek ister?
Ne yapıyoruz?
Hocaya sıkamazlar. Girelim.
Hadi bunu ikna et de görelim.
Bunun ikna edilecek bir tarafı yok.
Burada sıkışıp kaldık.
Madem cennete gideceğim diyor, kısa yoldan göndereyim de cennet mi, cehennem mi gidince görsün.
Şuradan bağlayalım da kanamayı durdursun.
İndirelim. Ne yapacağız şimdi?
Vurursak hocaya zarar verir.
Kaçırdık reis.